Asensio
Hadi lan!
Ay, bomboşsun!
Nereye vurdun? Nereye vurdun?
Bomboşsun, bomboşsun, bomboşsun!
Nereye vurdun ya?
Allah sizi kahretmesin ya. Allah sizi kahretmesin ya. Talisca at artık!
Son Mustafa alamadı. Baskısını sürdürdü. Guendouzi kazandırdı Asensio'ya. Asensio! Avantaj devam etti.
Bir daha.
Asensio yerden pası Dorgeles Nene baktı.
Hadi lan. Hadi Nene.
Nene vurdu. Sekti savunmadan.
Lan!
Atan devamında bir müdahale daha. Guendouzi kalkamadı. Şerni köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahasına Talisca karşıladı.
Vurdurmayın kafa. Bravo.
Gabriel Olaytan.
Uzaktan kapat.
Olaytan sert durdu.
Dışarıya vurdu.
Dışarıya. Efkan geldi hemen yanına Talisca.
Paslaş.
Talisca aradan bıraktı Asensio.
Çok güzel.
Talisca son anda alan.
Çok güzel paslaştınız be.
Fenerbahçe tehlikeli geldi alan. Santos. Oosterwolde. Talisca gösterdi.
Çok güzel pas.
Talisca Santos.
Çok güzel pas. Talisca alamadı önüne.
Anderson Talisca bayrak havada.
Offside.
Offside'daydı zaten.
Offside. Önce alan Santos. Asensio kanada.
Çok güzel pas Musaba'ya.
Topu alan Musaba.
Hadi oğlum geçersin onu.
Anthony Musaba. Üzerine üzerine gitti rakibinin Musaba. Musaba yerde orta.
Allah! Nene gir biraz içeri Nene.
Nene dokunamadı topa, taç. Musaba. Efkan önünde Musaba ceza sahasına girdi. Yerden orta yaptı.
Vurdu Nene! Dorgeles Nene attı.
Musaba Nene ortası.
Deminki demin yapamadılar, şimdi yaptılar.
Kadıköy'de Fenerbahçe önde.
Nene, Musaba'nın asistinde Nene'den gol.
Üç tane taşıdı Musaba. Step oyunlarla getirdi. Şık hareketlerle getirdi.
Az önce aynısını denediler, yapamadı, bu kez oldu.
Nene'ye gol attırdı. Yine kanatta Musaba fırtına gibi. Son dokunan Nene.
Bravo Musaba.
Fenerbahçe bir sıfır önde.
La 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 la. Musaba ikidir aynı geliyordu, bu kez güzel yere çevirdi.
Çok şık hareketler. Gol Nene.
Nene de güzel bir koşu yaptı. Öne geçtik. İyi oldu bu gol.
Daha da kaydetti. Böylelikle Asensio.
Asensio araya oyun, offside yok.
Nene fırladı.
Hadi Nene.
Nene topu aldı. Nene gitti. Çekti. Nene yerden bıraktı.
Musaba at onu. Direkten döndü, gir lan.
Sonrasında ardından savunma.
Lan. Sırtına çarpıp girseydi be.
Etkili geldi Fenerbahçe. Musaba.
Çok iyi geldik. ikidir hadi. Bir tane daha.
Şimdi Asensio. Asensio. Talisca döndü. Talisca yerden bıraktı Semedo'ya.
Ya Semedo sola
Semedo!
Semedo ne yaptın ya?
aç, sol ayağınla vurma be.
Musaba, Nene, Semedo, Talisca. Semedo. Matteo Guendouzi pasta hata.
Yapma Gendüz, adamın ayağına verdim pası.
Araya giren orta. Guilherme. Bir taş daha. Talisca'dan önce Efkan Bekiroğlu girdi araya Göztepe.
Yapma be. Çok kötü yerde top kaybı.
Hücuma geliyor Fenerbahçe kalesine. İsmail.
Mama yemek ister misin?
Efkan. Efkan gidiyor.
Çok kötü geldi, çok kötü geldi, çok
Göztepe etkili geldi Anderson.
Dandanın kulağına.
kötü geldi.
Ortayı yaptı. Kaleye doğru.
Bomboş. Ya Ederson bir kez de atla topa be.
Nasıl oldu ya?
Göztepe.
Ederson bir topa da atla be, gözünü seveyim be.
Sonunda golü buldu. Kadıköy'de Var. Göztepe sezon başından beri olduğu gibi bu direkt vuruşla golü buluyor.
Ya Ederson bir topa atla gözünü seveyim. İzliyorsun her pozisyonu be.
Göztepe'li taraftarlar Kadıköy'de seviniyor.
Vay arkadaş, şu yediğimiz gole bak be.
Durum bir bir. Gol Janderson.
Bir top hatası nereye getirdi? Pas hatası var ya.
Efkan İsmail hamle yaptı. Efkan'dan Arda Okan'a. Toyron oyuncularıyla böyle yanlarıydı.
Dama, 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 dama.
Golün ardından Oosterwolde, İsmail'in yanında Olaytan, Guendouzi'nin yanında Efkan vardı.
O, olmadı. Bir de o, o diye dadı, dum.
Skriniar'a döndü.
Oy, olmadı.
İyi Tepe önünde Musaba kendi gitti Musaba.
O, bu da olmadı.
Musaba son çizgide. İçeri gönderdi
Hadi
Haydi lan.
Nene.
nene.
Nene
Nene vurdu, çok güzel vurdun
Lan!
çıkardı.
be.
Dama, dama, dama.
Mateusz Lis. Nene müthiş vurdu. Harika çıkarttı Lis.
Dama, dama. Ama bu da o.
Olaitan yerden gönderdi Janderson'a.
Çok kötü geldiler. İki yiyeceğiz.
Janderson ceza sahasında. Janderson savunma.
Bomboş kaldı arkada ya.
Hayır, hayır, hayır.
Aferin Ederson. Sonunda tuttum bir top.
Ederson. Efkan vurdu Ederson. Nene süratlendi. Nene ortayı yaptı. Sekti kaleye doğru ilerleyen ağlarda.
Hadi lan.
Köşe vuruşu.
Korner.
Duzi ortayı yaptı. Sekti boşta kaldı.
Boşta kaldı.
Talisca dışarıya.
Talisca atamadın ya.
Anderson Talisca.
Kaleye gitmedi.
Kafayla kaleyi bulamadı. Harika pas Nene'den Talisca.
Çok güzel. Hadi oğlum.
Talisca ceza sahasında. Sekti Fred aldı.
Hadi Fred. O nasıl pas
Asensio'ya gelmeden
Fred ya.
Fred ya.
müdahale var. Miroshi.
O kadar hızlı pas mı atılır Fred be?
Nene alamadı. Olaitan ceza sahasına. Arda direkten döndü.
Arda direkten döndü lan.
Arda Okan kurtulan direk.
Uyuyorsunuz ya.
Göztepe gole çok yaklaştı. Top direkten geri geldi. kırk beş artı beşte. Son dokundu Arda Okan Kurtulan.
Evet arkadaşlar, ilk yarı sona erdi. İlk yarıda iki tarafta etkiliydi kısmen.
Kafayı böyle vurdu. İki direğin birleştiği yerden top böyle geri geldi.
Bölüm bölüm. bir bir beraberlikle
Abi
Ligin
sonuçlandı ilk yarı. İkinci
geliyor.
sonu bir bir.
yarı bakalım ne gösterecek bize.
Fenerbahçe bir, Göztepe bir.
İkinci yarıda görüşürüz.
Yine klas bilek hareketleriyle geçme çabasında geçti de. Mustafa gitti. Ceza sahasına girdi. Şimdi çevirdi savunmanın müdahalesi.
Oğlum artık şunu nokta atışı birine çevir be.
Atak devam edecek. Pas geldi. Asensio en yakınındaki isim bıraktı ona.
Hadi oğlum be.
Asensio kaleye doğru gönderdi Lis.
Oha.
Asensio.
Dönen top. Mustafa. Şimdi orta.
Hadi.
Fred!
Fred kafayı
Ya!
Çok yumuşak vuruyorsun ya.
Matheus Levis.
Çok yumuşak ya.
Fenerbahçe Musaba'yla kanattan çok etkili geliyor.
Yemin ederim şöyle zamanlarda biz atamıyoruz ya.
Oosterwolde geçti. Oosterwolde'nin pası Musaba. Ceza sahasında Musaba.
Hadi Musaba vur.
Musaba ne yaptın be Musaba be?
Musaba! Dışarıya Anthony Musaba. Savunma arkasına güzel gönderdi Oosterwolde.
Şöyle ya şeyleri kaçırıyorsunuz.
Dışarı yolladı. Şimdi Asensio. Mert hücumda. Mert Talisca top istedi. Asensio'ya pas. Asensio ortayı yaptı.
Hadi
Talisca!
Talisca Lis.
lan.
Dönen top.
Vur.
Fred.
Allah seni davul etmesin Fred be.
Fred, Fred, Fred.
Vuramadı Fred.
Vurduğun yere bak ya.
Topa vurmayı da mı unuttun Fred, gözünü seveyim ya.
İtirazlar var. Cihan Aydın devam dedi. Talisca kontrol. Talisca önü kapandı. Asensio atladı. Fred aldı. Yerden bıraktı.
Hadi güzel orta.
Musaba orta Taha.
Ya oğlum niye adamın ayağına atıyorsun?
Taha altı kardeş. Fenerbahçe kalabalık geliyor. Etkili geliyor yine. Hemen kullanıldı. Asensio. Asensio gidemedi. Oosterwolde'de kaldı. Musaba ortayı yaptı.
Ah!
Sekti. Ardından dışarı gitti.
Korner.
Köşe vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha hadi hadi hadi.
Son müdahale Göztepe savunmasından diyor Cihan Aydın. Ortayı yaptı Talisca'ya gelmeden Taha.
Hastır.
Matteo Guendouzi bıraktı Musaba'ya.
Hadi hadi hadi.
Kontrol Musaba. Anthony Musaba ceza sahası yerden Talisca
Lan
Vur artık be, vur artık be.
dokunamadı.
vurun vurun artık ya.
Semedo baktı kaleye. Yine Mert'e. Bir hücum daha Fenerbahçe'de.
Nereye attın ya? Nereye attın ya?
Skriniar yetişti. Dokundu. Fred'de kaldı. Oyun sürüyor.
Hı.
İyi bir pas olmadı Mert'e.
Fred Allah seni davul etmesin ya.
Taç. Fred. Kerem ceza sahasına gönderdi.
Ah!
Kafa vuruşu dışarı gitti Mert.
Bomboş vurdun Mert, bomboş vurdun.
Mert Müldür.
Allah'ım o vuramadı, omzuna çarptı top ya. Vursa gol be.
İstediği gibi vuramamış. Puan. Puan klas hareket.
Hiçbir şey yok ya. Ya yapma şu faul. Yapma şu faul Talisca ya.
Puan faul.
Bok gibi pozisyonda faul yapıyorsun be. beş dakika adam yere yatacak şimdi.
İşte pozisyon bu. Bakalım ikinci yarının sonuna kaç dakika eklenecek?
on dakika oyunu durdurdular. Vereceği beş dakika uzatma zaten.
İlk yarıda beş gelmişti. Guendouzi orta, Talisca
Lan ya.
Talisca at artık.
dışarıya. Son bir müdahale, köşe vuruşu.
Korner. beş dakika verdi. beş dakikayı bir tarafına sok be.
beş dakika kaleci durdurdur zaten.
Artı beş. beş dakika duraklama. Kadıköy'de ikinci yarının sonuna.
Hadi be.
Alsana.
Bıraktı Fred'i, yeniden aldı Kerem. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasına gönderdi.
Allah sizi kahretmesin ya.
Ağzına.
Allah sizi kahretmesin ya.
Ağzına tüküreyim seni.
Kaleciye out fırsatı veriyorsunuz dakikaya oynasın diye ya.
De haydi de haydi hadi.
Oosterwolde doldurdu. Kerem sekti. Kafa duran yerden
Nasıl vuram? Nasıl vuramıyorsun ya?
Artı dört.
Abi sinirlenmemek elde değil ya. Salak gibi oyun oynuyorlar ya. Salak gibiler. Jhonduran ayağına top değmiyor, top değmiyor.
Yiğit. Asensio kanatta. Asensio orta.
Hadi lan nereye vurdun?
Ay bomboşsun.
Nereye vurdun?
Bomboşsun, bomboşsun.
Nereye vurdun ya?
Top dışarı gitti.
Bomboşsun.
Mert Müldür. doksan artı beş.
Bomboşsun Mert ya, bomboşsun ya.
Kaçan fırsat.
Nereye vuruyorsun o kafayı ya?
Penaltıda Mert. İyi yükseldi ancak kaleyi bulamadı. Mert Müldür.
Yat yere ağla.
Bomboş kafayı nereye vuruyor ya? Bomboş kafayı ya. Sokacaksın kaleye o topu ya. beş saniye geçirmiyorsun, beş saniye.
Beş dedi mi
Yazıklar olsun sana be.
İki takımda birer puan.